Sizden şu sorunun cevabını merakla bekliyorum. Şimdi biraz kısa bir değerlendirme yapıp sonra soruyu yönelteceğim. Millet İttifakı'nda bazı milletvekillerini dinliyorum, işimiz gereği açıklamalarına bakıyorum. Diyorlar ki ya işte biz bu seçime altılı parti olarak, yani altılı partiden ziyade Millet İttifakı olarak gideriz. Bizim adayımız da bu seçimi kazanır. Alt mesajda da şöyle bir şey görüyorum. Biz Cumhurbaşkanı adayımızı çıkartırız. HDP seçmeni zaten mevcut iktidardan memnun değil. İlk aşamada, yani ilk turda bizim adayımıza oy vermezse zaten bizim adayımız çok fazla oy alacak. Adayımız çok fazla oy alacağı için doğal olarak gelir bizim adayımıza anlaşmasak bile, istemese bile ülkenin genel şartlarından kaynaklı olarak oyunu kullanır ve bizim adayımız seçimi kazanır, biz de seçimi kazanmış oluruz gibi bir hissiyat var. Birincisi bu. Buna bir dipnot düşmek istiyorum. 2016 idi yanlış hatırlamıyorsam. HDP seçmeni %85'lerden, siz daha iyi hatırlıyorsunuzdur, %66'lara bir katılım gösterip seçimi boykot etmişti ve iktidar seçimi kazanmıştı. Soru şu: Millet İttifakı HDP olmadan seçimi kazanabilir mi? Bunun herhangi bir şekilde formülü var mı? Yorumlamış olduğum, bahsettiğim kısımda seçimi kazanma imkanı sizce mümkün mü?
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şu bakış açısını bir değerlendirelim. HDP seçmeni kendisi gönüllü olarak gelip bize oy verecek diyor. HDP seçmenin yoğunlukla yaşadığı yer,
Tabii kurumsal değil bu ama hani genel havadan bahsettim orada.
tabii şimdi HDP seçmeninin yoğun olarak yaşadığı bölge Doğu ve Güneydoğu Anadolu.
Kurumsal değil tabii.
Peki Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da muhalefet partileri ne kadar oy alıyor? Neredeyse hiç. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da kimler oy alıyor peki? HDP, diğer parti de AK Parti. Şimdi buradan nasıl o seçmenin muhalefete oy vereceğini çıkarmışlar. Bu da tıpkı AK Parti tabanına, AK Parti kararsızlarına bakışı gibi bu partilerin, muhalefetin altı boş bir söylem. Sadece seçmeni bir hayale daldıracak. İşte hiç merak etmeyin biz kazanacağız. Ama burada verdikleri asıl mesaj şu: bizim çalışmamıza, kimseyi ikna etmemize gerek yok. Kimsenin de oyuna ihtiyacımız yok diyorlar. Şimdi muhalefet, peki iktidar ne diyor? İktidardan açıklamalar duyduk. AK Parti'nin Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen bir açıklama yaptı geçtiğimiz aylarda. Dedi ki oy oranımız %34 civarı, çok çalışmamız lazım.
Burada kilit kelime çalışmamız lazım. Yani çalışmamız lazım deyince ne oluyor? Teşkilatlar daha diri oluyor. İşte daha sıkı çalışmak lazım diyor. Muhalefet o günlerde ne diyordu? Bizim çalışmamıza gerek yok. Herkes ayaklarını uzatsın, keyfine baksın. Seçmen zaten bize verecek. Peki daha sonra tekrardan AK Parti'nin bu sefer de Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş çıktı, bir açıklama yaptı. Dedi ki teşkilatlarına, arkadaşlar bu seçim aslanın ağzında, çok çalışmamız lazım dedi. Ama biz muhalefet partilerinden asla ve asla çalışmamız gerekiyor lafını duymuyoruz. Aksine çalışmamamız gerekiyor duyuyoruz. Niye? Kimsenin oyuna ihtiyacımız yok. Zaten kazanıyoruz diyorlar. Bakın
Zaten ekonomi kötü. Doğal olarak da halk da memnun değil. Bizi istemeseler de bizim adayımıza oy verirler.
2018 seçimleri öncesinde de aslında konuştuğumuz gündem ekonomik krizdi. Bugün daha yüksek, daha fazla bir ekonomik kriz var ama 2018 seçimlerinde de bu CHP ve muhalefet aynı şeyi söylüyorlardı.
Evet.
İşte ekonomik krizden dolayı seçmen bize oy verecek diyorlardı. Peki seçimden sonra neden kaybettiniz, niye böyle oldu diye sorduklarında Kılıçdaroğlu ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki bizi anket şirketleri yanılttı dedi. Şimdi merak ediyorum hangi anket şirketleri yanılttı Cumhuriyet Halk Partisi'ni? Çünkü benim bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi bir tane anket firmasıyla çalışıyor. Anket şirketleri dediği zaman çoğul oluyor. Eğer ki şöyleyse durum, o zaman daha vahim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi siyasetçileri televizyonu açıp anketçiler televizyonda ne söylüyor diye bakıp siyasi yol haritası belirliyorlarsa, orada X bir anketçi işte muhalefet kazanacak diyorsa ve bunlar da bakın kazanıyormuşuz diye ona göre yol haritası belirliyorsa seçmen hiç umuda kapılmasın. Çünkü zaten muhalefet partileri birçok açıklamasında parti liderleri son günlerde dikkat etsin seçmenlerde şunu söylüyorlar. Biz bugüne kadar hiç anket yaptırmadık diyorlar. Ya hiç anket yaptırmadıysan sen seçmen potansiyelini nereden biliyorsun? Nasıl söylem üretiyorsun? Kimin ne istediğini yani ve seçmenlerin, kararsız seçmenlerin dağılımını, beklentilerini, işte hükümetin hatalarını, hiçbir şeyden haberleri yok yani. Tamamen vitesi boşa almış, sallıyorlar.
Peki tam tersini sorayım o zaman.
Buyurun.
Yani biraz garip olacak ama Cumhur İttifakı HDP olmadan seçimi kazanabilir mi? Hep genelde şey soruluyor ya Kadir Bey, işte Millet İttifakı HDP olmadan kazanabilir mi?
Evet.
Peki Cumhur İttifakı'nın da hani oy oranı hemen hemen Millet İttifakı'na yakın, biraz üstünde de olsa o nasıl kazanacak peki seçimi?
Yani bunu aslında son dönemde gördüğümüz örneği ben tekrar yaşayacağımızı düşünüyorum. <clears throat> Şöyle yani oylar sayılmadan kabul edecektir muhalefet iktidarın kazandığını ya da mühürsüz oylar gelir kabul ederler. Bakın muhalefetin oyları korumak gibi, seçmenin hakkını korumak gibi bir derdi, çabası asla olmadı ve ben tekrar da olacağını düşünmüyorum. Bugünkü rahatlıkları da bu yüzden diye düşünüyorum. Çünkü nasıl olsa AK Parti kazanacak, biz niye çalışıp kendimizi yoralım diyorlar. Bakın 2018 seçimleri,